Yemeğe geç kalmadık inşallah.
Yemeğe mi davet ettin?
Alemsin Çalıkuşu. Kendi evime gelirken davet mi bekleyecektim bir de?
Hadi yürü yürü. Yeni ev sahibimiz kapıda karşılamadı demesin. Ne işi var bu kadının burada?
Sen mi açıklarsın, ben mi açıklayayım kocacığım?
Cacım mı?
Enişte.
Neriman Hanım'ı, Neriman'ı nikahıma aldım.
Anne! Teyze!
Anne!
Kamran bir şey yap. Teyze!
Enişte nasıl yapabildiniz böyle bir şey? İnanamıyorum.
Daha fazla konuşmayın. Kapatın bu mevzuyu. Üstüne kuma gelen ilk kadın Besime değil. Hadiseye cinayet süsü vermeyelim.
Çok affedersiniz enişte ama ağzınızdan çıkanı kulağınız işitiyor mu? Burada mevzu bahis olan herhangi bir hanım bile değil. Neriman!
Siz onunla nasıl? Bunu Kamran'a, teyzeme, bana, kendinize böyle bir fenalık nasıl yapabildiniz?
Yeter Feride. Bu mevzuyu kapatın demiştim.
Kusura bakmayın ama kapatmayacağım. Siz öyle arzu ediyorsunuz diye susup oturmayacağız. Bu sefer kimse kaderine razı gelmeyecek.
Aşırıya gidiyorsun çocuk. Haddini bil.
Bilmiyorum. Haddimi bilmiyorum.
Baba yeter. Feride. Feride sus. Sus artık.
Anlatacaksınız. Nedenini açıklayacaksınız. Çünkü siz böyle bir adam değilsiniz enişte. Siz mecbur kaldınız değil mi? Bunun aksine kimse inandıramaz beni.
Neye inanacaksın? Sana kalmış mektepli. Biz Neriman Hanım'la uzun süredir görüşüyorduk zaten. Birbirimize gönül düşürmüştük. Kendime mani olmaya çalıştım. Olamadım.
Yasak aşkın mıydı?
İnanmıyorum. Yalan söylüyorsunuz.
Sen kimsin de beni yalancılıkla itham ediyorsun? Bugüne kadar ne yalanımı gördünüz? Ha!
Baba bağırma. Bağırma yeter. Feride rica ediyorum sus. Rica ediyorum.
Sen niye örtbas ediyorsun? Annene sahip çıksana. Kamran böyle bir çirkinlik karşısında nasıl sessiz kalabilirsin? Kamran bu kadının burada oluşuyla senin bir alakan var mı?
Ben cevabımı aldım.
Feride.